Fatsa Belediyesi'nin kırsal mahallelerde gerçekleştirdiği konforlu beton yol çalışmaları insanların yaşam standartlarını yükseltmeye devam ediyor. Demirci Mahallesi Muhtarı Taylan Şendur, görev süresi başından beri mahallelerine Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan sıcak asfalt ve Fatsa Belediyesi tarafından yapılan beton yol çalışmaları sayesinde gelişmelerini sürdürdüklerini söyledi.
Tabii görevi devraldıktan bu yanı Büyükşehir Belediyesi ana yolu sıcak asfalt yaptı. Yol çizgileri, durakları yapıldı. Yukarı mahallede OSKİ mağduriyeti olan 45 hanemiz vardı. Oranın suyunu getirdi. Çalışmaları devam ediyor. Şimdi de burada beton yol çalışması. Aşağı yukarı burası da 45 hanelik bir güzergah, bir hat yapıyor Fatsa Belediyesi. Bir taraftan da at yarış sahası düzenlemesi Fatsa Belediyesi sayesinde devam ediyor çalışmalarımız. Şu anda orada da çalışma var. Yani 12 kilometre Asma Köprü'den Fatsa merkeze burası. 15 dakikaya falan aşağı yukarı düşmüş durumda. Köyümüzde aktif olan anaokulu, ilkokulu ve ortaokulu var. Tabii bu okulun da değerini artıran bir şey olmuş oldu. Bir taraftan 3 tane camisi var, 3 tane lojmanı var, bir tane taziye evi var, bir tane muhtarlık lokali var.